Hoş bulduk, sağ olun. Başkanım tekrardan mekanımıza hoş geldiniz. Sağ olasın. Çok teşekkür ederim. Hep de böyle bekledim. Oy çok tatlısın sen. Oy çok tatlısın. Gel kızım dur şöyle ikimiz beraber çekin bakayım bizi sonra da verin.
Sayın Esra Yaşar, Sayın Fuat Özdil. Evet, bu güzel çiftimiz için, güzel başlangıçları için güzel bir alkış istiyorum. Sayın Esra Yaşar, Sayın Fuat Özdil, birbirinizle evlenme isteğinizi belediyemize yazılı olarak bildirdiniz. Bizler de gerekli yasal araştırmayı yaptık. Evlenmenizde yasal bir engel yok. Ancak bu evlenme isteğinizi bir kez de sayın tanıklarınızın, konuklarınızın ve benim huzurumda sözle ifade etmeniz gerekiyor. Sayın Esra Yaşar, hiç kimsenin baskısı ve etkisi altında kalmadan kendi özgür iradenizle Sayın Fuat Özdil ile evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Sayın Fuat Özdil, hiç kimsenin baskısı ve etkisi altında kalmadan kendi özgür iradenizle Sayın Esra Yaşar ile evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Değerli tanıklarımız, bu güzel eveti duydunuz, tanık mısınız?
Şahitlik ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
Evet.
Hayırlı uğurlu olsun. Evet.
Evet. Şahitlik ediyorum. İkisine de iki cihan saadeti diliyorum.
Hayırlı olsun. Şahitlik ediyorum. Mutluluklar diliyorum. Şahitlik ediyorum, mutluluklar diliyorum.
Evet, ben de nikah cüzdanını vermekle görevlendirildim. Vermedim daha. Uzattı elini. Şimdi uzun uzun. Baban öyle konuşuyor siyasette. Konuşurmuşum yarım saat. Kalırmışsınız ayakta. Ne yapayım şimdi? Sağlık olsun dedim. Ama elini uzattı. Sana vereyim buna mı? Harikasın sen. Evet, mutluluklar diliyorum. Allah hayırlı evlatlar nasip etsin.
Hocam biz biraz sağa çekelim.
Annenize babana <laughs> gene uzattı kız elini. <laughs> Al kızım, hayırlı uğurlu olsun.